Kaybolduk ormanda ya. Aa, burada birileri, burada bir...
Benim götüm yırtılmış.
Ne yaptın? Yere mi düştün?
Kafam yırtılmış.
Yere düşmüş, poposu yırtılmış masalında. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Paten sürer.
Masal, aha sesler geliyor, çığlık sesleri. Birileri balonları patlatmış burada.
E, vurarız şey, bu şeye, canavara.
Neye vuracağız? Canavara mı? Canavar mı var burada?
Sen ne olsun? O şey canavar.
Canavar olduğunu kim söyledi sana burada?
Canavar gibi bir şeydi o. Canavar gibi.
Canavar gibi bir şey mi var burada? Neredeydi? Şuraya bakalım, gel şu ormanın içine, ürkütücü ormanın içine girelim.
Yani burası üç. Sen de şunu al.
Daha dibine gidelim, gel.
Sen de al.
Gel gel şuralara girelim mi şuralara? Şu ağacın o taraflara gidelim, hadi gel. Orada var bir tane kedi, gördün mü? Korkutma ama. Bu kedi hiç kaçmıyor bizden, neden?
Neden?
Pist, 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 pist. Kaç lan git. Al, kediyi kovaladın, kedi ne hale dönüştü? Masal.
Gidelim bence.
Bence burada aa, sana bakıyor. Masal, aa, bu nasıl bir kedi? Masal sana geliyor. Masal kaç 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 kaç. Kaç kaç buradan kaç, buradan kaçalım, buradan kaçalım. Nereye gitti? Senin yüzünden o kediyi kovalamayacaktın. Kedi kaçmıyor dedim, bir sıkıntı vardı o kedide. Nereye gitti kedi? Masal burada. Masal o çubukları ne yaptın öyle? Kedi geliyor geliyor. Geliyor, kaçalım şuradan. Masal seni takip ediyor. Seni takip ediyor. Kaç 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 kaç. Peşinde peşinde. Mas Masal nerede? Nereye gitti? Buradaydı. Bir aha burada. Gördüm Masal'ı, gördüm gördüm gördüm. Şuradan döneceğim. Masal'ı yakalamaya gideceğim hemen. Şuradan gideyim Masal'ı yakalamaya. Masal kaçma kaçma. Kaçıyor. Yakalayacağım onu, yakalayacağım, kaçıyor. Hocam Masal buradan koş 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 koş. Tek bir şey söyleyeceğim.
Ağzından çubuğu almışız.
Allah'tan çubuğu aldık. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ben uzun yaptım onu.
Şu ormana geldik. Arkadaşlar ormanda resmen kedi kovalıyoruz.
Bir de orada balonlar vardı.
Kedi canavar yaratığa dönüşüyor. Değil mi?
Ne oldu?
Kedi başka bir canavara dönüşüyor.
Burası sihirli yer mi yoksa?
İyi, sihirli orman mı acaba?
Ama orman. Ama orman anlamı.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Başka canavarlar çıkarsa ne yapacağız burada?
Bilmiyorum.
Nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum.
Ya bence fazla gitmesek mi? Gel şurada spor yapalım biraz bari. Spor yerine geldik şimdi. Spor yapalım değil mi?
Evet.
Bak bak bak, uçan şeyden var. Gel yakalayalım bunu. Bunu yakalayabilir misin? Dur ben havadan yakala, elini yakalasan bir şey olur mu ki?
Elini yakalayayım mı? Bence onu kesinlikle.
Uçuyor. Nereye gitti? Nereye gitti? Dur bakayım.
Yürüyor, yürüyor gibi.
Yakalayabilir misin onu? Ha, yakaladı. Masal, onu bir tuttun, ne hale geldin? Masal şirinlere dönüştün ya. Git şunu bir daha yakala. Buraya geldi. Şuradaydı, buradaydı. Masal al onu yerden, al al. Düzelmen lazım ama böyle de çok komik oldun. Aa düzeldin. Alınca yerden düzeldi direkt. Bakayım aldın mı yerden? Ha, aldığın için düzeldi.
Bizde kalsın. Belki sen de dönüşürsen.
Bana dokunma. Hiçbir şeye dokunmak yok, tamam mı?
Tamam.
Burası çok sihirli. Hiçbir şeye dokunma.
Var.
Hiçbir şeye dokunma burada. Ha.
Hadi bakalım.
Spor, spor yap. Şey yap.
Hadi bakalım.
Hiçbir şeye dokunmanı istemiyorum.
Niye?
Dokundukça... Aa koza var burada. Kozalakları gördün mü hiç sen?
Gördüm.
Gel bak, kozalak burada var. Kocaman.
Bak ne?
Kozalakları gördün mü? Sen hiç kozalak gördün mü?
Ya.
Bak çok güzel. Hey, Masal. Masal şimdi de neye dönüştü böyle?
Bilmiyorum.
Ya çok çirkin bir canavara dönüştü. Masal hiçbir şeye dokunmamak gerekiyormuş ya. Gittik tekrar kozalağa dokunduk. Hadi hadi bir daha dokun şuna, düzel. Dokun şuna bir daha Masal ya, düzelmen lazım. Heh, düzeldin ya sonunda. Düzeldin mi bakayım mı? Düzeldin sonunda ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ön tarafta bunun kirpi vardı. Kirpiye bakalım mı?
Hayır.
Yavru, ay kirpi vardı ya yavrularıyla.
Ama yok ki. Değil.
Gerçi onlar da sihirli olabilir. Bu ormanda her şey sihirli ya.
Bence de.
Kaldırabilir misin onu?
Kaldırırım.
Kaldır. Kaldıramıyorsun.
Söz takılmış mı?
Takılmamış. Kalkıyor normalde. Ama sen üstüne oturunca ağırlık yapıyor. Anladın mı? Hadi gel bakalım.
Ama gene yaparım ben.
Daha neler keşfedeceğiz bakalım ormanda.
Başka kimseye dokunmuyorum bence.
Hiçbir şeye dokunmayalım bence. Hiçbir şeye el, el sürme sakın ha. Ağaçlara da el sürme. Bu sefer başka bir yaratığa dönüşürsün. Aç kapa gibi ya. Açıyorsun kapatıyorsun değil mi?
Yere dokunursa?
Hadi koşu yapalım burada.
Hayır yapmayalım.
Yere dokunursan mı? Yere dokun. Dokun bakayım yere ne olacak? Hayır dokunma dokunma. Dokun bakayım. Hiçbir şey olmadı dokununca. Kestirmeden eve gidelim artık değil mi? Evet, kestirmeden... Aha. Ne oldu? Duydun mu sesleri?
Duydum.
Aha Masal şuraya bak. Bu ne? Labubu. Aa çok tatlı, sevin. Ay horladı. Sevimli dedim, horluyor. Hır hır yapıyor baksana. Kış. Oo Masal. Masal. Seni takip edecek sanki bu ya. Baksana çok tatlı, sevimli. Geldi. Masal senin peşinden koşuyor. Kaçma. Kaçma kaçma, arkanda tam. Yakalayacak seni. Kaç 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 kaç. Masal bana yöneldi, dur. Bana da yöneldi. Nereye gitti ya? Aha arkasını döndü.
Ya benim hiç arkadaşım yok Masal. Saklambaç oynamak istiyorum ben. Sen de benden küçüksün ya, kaçma benden, tamam mı? Kaçmanı istemiyorum benden. Saklambaç oynayalım mı senle? Olmaz. Ne oynayalım, bir yakalamacı oynayalım, ebelemece. Evet ebelemece oynayalım. Oynayalım. Hadi saklambaç oynayalım o zaman. O zaman ben şimdi buraya ağaca yumluyorum kendimi. Saydım. Nereye? Demire mi sayayım? Tamam, demire geçtim. Şimdi sayıyorum. Bir. Dur dur yüzümü döndüm. Bir. İki. Üç. Dört. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Sağ sol sol ve saklanmaya devam gidiyorum. Şimdi nereye saklanmış olabilir? Şuraya saklanmış olabilir mi? Aa, buraya bakalım. Burada kimse yok ya. Burada yok. Neyse buradan çıkalım. Nereye saklanmış olabilir? Koşayım şuradan şuradan koşayım gideyim biraz. Bence o buralara bir yere gitmişti. Dur şu ağacın arkasına bakayım. Ağacın arkasında var mı? Ağacın arkasında kimse yok.
Ben de ne sakladım ya ben ormana tamamen ben biliyorum ormanın nereye gitti acaba? Dur bakalım buradan gidelim. Buradan gideyim buradan çıkalım. Buradan bir yere saklanmış mıdır? Nereye saklandı o kız ya? Allah da. Nereye saklandı? Buraya mı gitti acaba? Buraya bakalım burada da yok. Aa, her yere baktık yok bu kız ya nereye saklandı acaba? Buraya mı saklandın? Bakayım şuralara bakalım burada da yok. Bu şuradan çıkayım şuradan çıkayım. Şuradan çıkayım şöyle gideyim biraz. Buraya bakayım burada da yok. Aha ebe dedi birisi sanki. Burası. Go. Bir yere dedi. Aha masal ebe dedi sanki. Ebeledi mi beni ebeledi mi beni ebeledi mi? Ebeledi mi? Ebeledi mi beni ya? Aa ya ebelemiş. Beni ebelemiş ya. Azam. Ebe yeri değil ki orası değil. Orası değildi. Ebeleme yeri burası dur. Dur koşayım oraya ben. Koşayım oraya ben. Ben ebeledim, ebe, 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 ebeledim. Ben ebeledim. Sayıyorum. Ben ebeledim, say yanlış yere gitti. Ebeledim. Say hadi say say say. Şimdi ben gideyim saklanayım. Vay bu ormanın da güzel tarafı bu. Her yere saklanabilirsin. Şimdi ben gideyim şuraya. Bir dakika. Şuraya saklanayım ben. Şuraya Kaç şey bitti. Şuraya gideyim şurada. Bak şey bir. Ağaçların arkasına saklanacağım. Evet. Arkadaşlar diyorum şurada arkasına arkasına saklanayım burası. Yeşil hem de. Ben de yeşil olacağım. Dur şuraya saklanayım beni buradan bulamaz. Şuraya şimdi. Tam şuraya saklanacağım. Bu şuraya gideyim şuraya gideyim şuraya gideyim. Buraya saklanayım şimdi burada beni bulamaz. Şöyle biraz dans edeyim. Oley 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 beni bulamaz beni bulamaz. Bulabilecek mi sizce? Bence bulamaz. Yeşil rengi mi yapacak? Bence bulamaz, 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 bulamaz. E burada bu bulamaz, bulamaz, bulamaz. Gel, e, aha, ebeledi beni, ebeledi bozo. Nasıl buldu beni ya? Nasıl buldu ya? Koş, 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 koş. Bulamaz, bulamaz, bulamaz dedim. Aa ya. Yakaladı beni ya, yakaladı beni. Say. Şimdi ben sayacağım. Yeter ya, ben oynamak istemiyorum artık. Sayacağım. Hayır, saymayacağım.
Hayır, saymayacağım.
Sana arkadaş demiyorum.
Saymayacağım arkadaş olmazsan ben de senin evine kadar takip edeceğim. Nereye gidersen evine kadar geleceğim. Evine, sen evine gideceksin. Ya evine gideceksin seni yakalayacağım ben de. Evine gittiğinde seni yıkam, senin evdeki tüm oyuncaklarını alacağım. Yıkam. O oyuncaklarını alacağım. Oyuncaklarını alacağım. Oyuncaklarını alacağım. Oyuncaklarını